Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir, Gönen'e bağlı bir köydeyiz. Bu şekilde 4700 metrekarelik bir arazimiz. Arazimiz düz. Gönen'in en yüksek rakımlı köylerinden birindeyiz. Gönen'le aramızda bir 20 kilometre mesafe var. Köye de çok yakın bir arazi değil burası. Daha çok tarıma uygun. Hayvancılık yapımına uygun. Arkamızda orman var aynı şekilde. Alan bu şekilde gördüğünüz gibi düz bir alana sahip. Sadece bakım istiyor. Ekilip biçilmeye uygun. Onun dışında resmi yollar arasında bayağı uzun mesafe var. Yolu yok. Traktör yolu açık ama biz yürüyerek geldik, öyle söyleyeyim. Araçla yolu yok. Traktörle ulaşımı mevcut. Ama araziden araziye yol açılabilir. Ya da orman yolu açılabilir. Bu şekilde yerimiz.